5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 46 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları Sayfa 46a. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. 1. Peygamberimizin siyavı, doğduğu çevrenin sosyal yapısı nasıldı? Belirtiniz. Cevap, Peygamberimizin siyavı, doğduğu çevre olan Mekke, Arap Yarımadası'nda bulunan bir kervan yolunun yakınında yer almaktaydı. Sosyal yapısı çoğunlukla kabile toplumlarından oluşuyordu. İkinci Peygamberimizin siyavı, soyu hakkında bilgi veriniz. Cevap, Peygamberimizin siyavı, soyu, İsmail'in soyundan gelir ve İbrahim'e dayanır. Üçüncü Peygamberimizin siyavı, meşhur olan dört ismini söyleyiniz. Cevap, Peygamberimizin siyavı, dört meşhur ismi şunlardır: Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa. Dördüncü Peygamberimizin siyavı, çocukluk yıllarında öne çıkan özelliklerine örnekler veriniz. Cevap, Peygamberimizin siyavı çocukluk yıllarında güvenilir, doğru sözlü, adaletli, yardımsever ve dürüst biri olarak öne çıkmıştır. Beşinci Peygamberimizin siyavı, Kabe hakemliği hakkında bilgi veriniz. Cevap, Kabe hakemliği, Kabe'nin onarımı sırasında Hacerül Esved taşının yerine konması konusundaki anlaşmazlığı çözmek için Peygamberimizin siyavı, hakem olarak seçilmesini ifade eder. 6. Medine'ye hicretin sebepleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap, Medine'ye hicretin sebepleri şunlardır: İslam'ın Mekke'de yayılmasının zorlaşması, Mekkelilerin Müslümanlara yönelik zulmünün artması, Medineli Müslümanların daveti ve Medine'nin İslam için güvenli bir liman olması. 7. Peygamberimiz, Siyavı, Medine'ye hicret ettikten sonra burada toplumsal barışı ve huzuru sağlamak için neler yapmıştır? Belirtiniz. Cevap, Peygamberimiz, Siyavı, Medine'ye hicret ettikten sonra toplumsal barışı sağlamak için Medine vesikasını düzenlemiş, muhacir ve ensar arasında kardeşlik kurmuş, Müslümanlar arasında anlaşmalar yapmış ve Medine'deki toplulukları bir araya getirmiş. 8. Peygamberimiz, Siyavı döneminde, Mescid-i Nebi'nin dini ve toplumsal açıdan ne gibi işlevleri vardı? Bilgi veriniz. Cevap, Mescid-i Nebi, dini ibadetlerin yapıldığı bir cami olarak kullanıldığı gibi, Peygamberimizin, siyavı, vaazlarını verdiği, toplumsal meselelerin tartışıldığı bir merkezdi. Aynı zamanda hukuki meselelerin çözüldüğü ve İslam'ın öğretildiği bir eğitim merkezi olarak kullanılmıştır. B. Aşağıdaki soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi İslam'dan önce Arap Yarımadası'nda olan dini inançlardan biri değildir? A. Haniflik.
B. Putperestlik. C. Yahudilik. D. Budizm. Cevap D. İkinci Peygamberimize Siyavı, ilk vahiy nerede ve ne zaman gelmiştir? A. 571'de Kabe'de. B. 610'da Hira mağarasında. C. 620'de Sevr mağarasında. D. 622'de Arafat'ta. Cevap B. Üçüncü aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlar arasında yer almaz? A. Hazreti Hatice, Rama. B. Hazreti Ebu Bekir, Rama. C. Hazreti Abbas, Rama. D. Hazreti Ali, Rama. Cevap C. Dördüncü aşağıdakilerden hangisi hicretin sonuçlarından biri değildir? A. Müslümanlar, inançlarını ve ibadetlerini özgürce yerine getirme imkanına kavuştular. B. Müslümanlar, Mekkeli müşriklerin baskı ve zulmünden kurtuldular. C. Mekkeli müşrikler, Müslümanlara bir daha saldırma cesareti bulamadılar. D. İslamiyet, Arap Yarımadası'nda hızla yayılmaya başladı. Cevap C. 5. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara ne ad verilir? A. Ensar. B. Hanif. C. Hicret. D. Muhacir. Cevap D. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 46 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.